Umarım bundan 3 yıl sonra bir evim olmuş olur arkadaşlar ya. Yine bir evim olmuş olmazsa çok hayal kırıklığına uğrarım. Zaten bundan 3 yıl önce ev almadım diye çok mutsuzum. Çünkü bundan 3 yıl önce şu anki param yetiyor hani ev almaya. Ama bundan 3 yıl sonra acaba şu anki param ve o an biriktirdiğim param yetecek mi? Bu var yani. Ev fiyatları çok uçuyor maalesef. Bu durum beni çok üzüyor yani. Hiç sevmiyorum hani. Neden bir ev 7 milyon TL olur? Ben arkadaşlara özel bir story paylaşmış. Parasının resmini paylaşmış. İşte burada ne kadar var dedim. Tonla para yani. Para bir sürü. Ve 800 bin TL. O kadar para. O para senin neden evine yetmesin? Neden 800 bin TL'lik ev yok mesela, değil mi? Neden bir ev 3 milyon TL? 3 milyon TL'yi ben bir arada görmedim. 800 bin TL'yi gördüm arkadaşım sayesinde. İçinde onun 800 bin TL varmış. Ve o para bile çokken hani 800 bin TL'lik ev yok ya. Çok kötü bir durum ya. Bu şekilde yaptım arkadaşlar ve sivilcem de çok güzel <laughs> gözüküyor. Şimdi arkadaşlar rujları deneyeceğim. Vampire Kiss bu. Vampire Kiss'imizi deneyelim. Wow. Bakalım. Ben bunu daha çok kullanırım. Wow. Tam vampir öpücüğü. Kırmızıyı denemesem mi acaba? Çünkü olanını sürdüm şu an. Tamam, bu kadar yeter. Bu üstüne de kırmızıyı süreceğim. Zaten iki tarafına da şey yaptım. Bakalım. Evet, güzel. Şunu da şöyle yapalım. Evet. Bakalım şöyle yapalım. Kırmızıyı da. Wow, güzel gözüküyor ha. Beğendim he. En güzel, en kaliteli rujum olabilir bu arada. Wow, çok güzel gözüküyor. Bakın, nasıl, güzel mi? Ben sevdim. Şimdi şunları deneyeceğim. Bunlar allık, pembe, yanar sürülüyor. Bakalım şuna.
Wow, bakar mısınız? Nasıl gözüküyor? Bence güzel. Bakın. Wow yani. Ne kadar pigmenti güzel. Tamam, bunu koyalım böyle. Bunu deneyelim. Bak belli oldu mu? Bakın çok az sürmeme rağmen ne kadar az sürdüm. Parmağımla yapmayı seviyorum. Bir de bunu deneyelim. <laughs> Bence güzel bakın. Ne kadar az sürmeme rağmen ne kadar güzel oldu ha. Değil mi? Bakar mısınız? Pespembe ve hafif böyle çok tatlı oldu. <laughs> Bu şekilde ben beğendim. Çok güzel. Şimdi bunun beyazını deneyeceğim. Bakar mısınız? Bakalım dur. Wow yani. Wow. Bakar mısın? Çok mu pembe oldu? Yok, güzel bence. Wow. Ay yerim. Vallahi bugün fırça falan <laughs> kullanmıyorum ben. Fırçam var ama. Onu kullanayım. Wow. Bakar mısınız? Çok güzel yerim. Bir de ben fırçamı yıkadım arkadaşlar. Hafif fırça, nemli bir fırça yani. Bundan dolayı da olabilir yani. Ama pigmenti çok güzel zaten. Wow yani. Evet, çok tatlı.
Ayol. Nasılım sizce ha? Bence güzelim ha? Pembe pembe yanaklar. Bence çok tatlı oldum. Ben bunu full elimle yaptım. Bu da bu şekilde bir videoydu arkadaşlar. Umarım sevdiğiniz bir video olur. Çünkü ben sizi seviyorum. Bu böyle kalmış ya. Değiştireceğim galiba. <laughs> Her neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.